Arkadaşlar merhaba. Rasyonel sayılar test 7'ye başlıyoruz. ÖSYM tipi 5 testi. Hemen bakalım, birinci soruyla başlayalım. Kare şeklindeki bir kağıt birinci durumdaki gibi 32 tane eş ikizkenar dik üçgensel bölgeye ayrılıp gri ya da sarı renge boyanıyor. Sonra ortadan ikiye ok yönünde katlandığında ikinci durumdaki gibi görünüyor. İkinci durumda elde edilen dikdörtgen ok yönünde ortadan ikiye katlandığında üçüncü durumdaki gibi görünüyor. Üçüncü durumda siyah renge boyalı kısım makas yardımıyla kesilip atılıyor. Yani şu kısım kesildi. O zaman burası, burası, şöyle buranın dışı kesildi. Bunlar atıldı söylediğine göre. Buna göre son durumda elde edilen kağıt tekrar açıldığında sarı renkli bölgenin alanı tüm bölgenin alanının kaçta kaçı olur? Peki sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sarı renkli bölgenin alanı 6. Tamamı kaç peki? Şöyle sayalım. 4, 4, 4, 4, 16 tane varmış. Evet. Sadeleştirirsek 2'ye bölersek 3 bölü 8 olur. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soru. Bir markette 200 gramlık ve 500 gramlık paketler halinde satılan fıstıkların birer paketinin satış fiyatları sırasıyla 97,4 ve 232,6 TL'ymiş. Bu marketten 1 kilogram fıstık alan Erdal aldığı tüm fıstıkları 200 gramlık paketlerden seçerek K TL ödeme yapmıştır. Dur. Şimdi 200 gramlık paketlerden 1 kilogram almak istiyorsak 1 kilogram demek 1000 gram. 1000 gramı 200'e bölersek 5 paket almamız gerektiğini buluyoruz. Yani 97,4'ü 5 ile çarpmalıyız ki K'yı bulalım. Bu bize K'yı buldurur arkadaşlar. Bunu yaparken de gelin kesre geçelim. 974 bölü 10 diyelim çarpı 5. Ondalıktan gitmek istiyorsak bunu sadeleştirmezsiniz. Yoksa ondalıklı bulamayız. Yani sadeleştirip sonra tekrardan genişletmen gerekir. Zaman kaybedersiniz. Onun yerine hiç sadeleştirmeyin. Direkt 974'ü 5 ile çarparsak 4870 yapacak bölü 10. Mesela sıfırlar gitti. Direkt 487 TL çıkar. Diyor ki Erdal aldığı 1 kilogram fıstığı 200 gramlık paketler yerine 500 gramlık paketlerden seçerek alsaydı o zaman 1000 bölü 500 dediğimiz zaman da 2 paket yapardı. Öyle yapsaydık L TL ödeme yapacakmışız. Yani L de 500 gramlık paketlerin fiyatı da buydu. O da 2 çarpı 232,6 olur. Yine benzer şekilde 2 çarpı 2326 bölü 10. 2326'yı 2 ile çarpalım. Ne olur? 4652 bölü 10 olur. Bu da 465,2 TL olur L'de. Bize K eksi L farkı sorulmuş. K 487 idi.
L'de 465,2 idi. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Burada 0 var. Peki 10'dan 2 çıktı 8. Burada 6 kaldı. 6'dan 5 çıktı 1. Burada da 2, 21,8 elde ederiz. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soru 2024 MSÜ sorusu. Aşağıdaki şekilde küp biçiminde 18 eş bölmeden oluşan ve her bir bölmesi boş olan bir buz kalıbının görünümü verilmiştir. Eren bir sürahide bulunan suyla buz kalıbının 5 bölmesini tam, 5 bölmesini ise yarısına kadar doldurduğu an sürahideki su bitmiş. Peki 5 tanesi tamsa 5, diğer 5 tanesi yarımsa yarım demek 1 bölü 2 ya da 0,5 demek. Hangisini yapmak isterseniz hiç fark etmez. 5 artı 5 ile 0,5'i çarparsan 2,5 olur. Yani 7,5 bölmesi dolu. Diyor ki buna göre son durumda buz kalıbının boşta kalan kısımlarının tamamen doldurulabilmesi için gereken su miktarının başlangıçtaki sürahide bulunan su miktarının oranı dolması için 18'den dolu olan 7,5'i çıkarmamız lazım. Burada virgül 0 var gibi düşünelim. Komşuya gittik. 10'luk aldık. 10'dan 5 çıktı 5, 0, 1, 10,5 dolması için gereken su miktarının başlangıçta sürahide bulunan su miktarının oranı. Yani 10,5 bölü başlangıçta 7,5 var. Çünkü o kadar kısmı dolmuştu. Bu soruluyor bize. Birer tane virgül kaydırırsam sağa 105 bölü 75 olur. Şimdi de 5'e bölerek gidelim. 5'e bölersek 21, 5'e bölersek 15, 3'e bölersem 7, 3'e bölersem 5. Yani 7 bölü 5 elde ettik. Doğru cevap B şıkkı. Dördüncü soru. Bir ölçü kabını eşit hacimde 4 eş bölmeye ayıran kalın çubuklar ile bu çubuklar arasındaki bölmeleri eş bölmelere ayıran ince çubuklar birinci durumdaki gibi gösterilmiştir. Birbirine karışmayan mavi, turuncu ve yeşil renkli sıvılar ölçü kabına sırasıyla konulduğunda ikinci durumdaki gibi görünüyor. Mavi, turuncu ve yeşil renkli sıvıların hacimleri sırasıyla VM, VT ve Y olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki sorulmuş. Bakalım. Şimdi şöyle bir yaklaşalım arkadaşlar. Şu iki kalın çizgi arası 1 ise o zaman burası 1 bölü 2 olur. Mesela mavi için baktığımızda burada bir 1 var. 1 bölü 2 şu an kullanacağız gibi durmuyor. 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş burası da. Yanlış olmasın bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman her bir küçük çizgi aralığı şurası 1 bölü 5'e eşit olacak. Burada bir tane 1 bölü 5 var. Mavi dediğimiz VM yani 1 artı 1 bölü 5 olur. Bununla bunu çarp 5. 1 ekledik. 6 bölü 5 oldu. Peki 1 bölü 5'ten 1, 2, 3, 4 tane var. Turuncu için sayıyorum. Şurası.
4 bölü 5. Şimdi yukarıya geçtik. 1, 2, 3, 4'e bölünmüş burası. O zaman iki çizgi arası 1 bölü 4 olacak. Üzerine bir de 1 bölü 4 eklersek VT'yi buluruz. Turuncu. 4 bölü 5 artı 1 bölü 4. Payda eşitleyelim. Bunu 4 ile bunu 5 ile genişletirsem 16 bölü 20 artı 5 bölü 20 buradan 21 bölü 20 olur. Şimdi kıyaslama yaparken ya paydaları eşitleyeceğiz ya ondalığa geçeceğiz. İkisinden birini yaparız. Bir de yeşile bakalım. Şimdi buraya geçtiğimizde 1, 2, 3 tane de şu kısım var. Burası 3 bölü 4 olur. Geldik yukarıya. 1, 2, 3'e ayrılmış. O zaman iki çizgi arası burada da 1 bölü 3 olur. Buraya da 1 bölü 3 dedik. VY'yi bulurken yeşil yani. Onu da şuraya yapalım. V yeşil 3 bölü 4 artı 1 bölü 3. Bunu 3 ile bunu 4 ile genişletirsek 9 bölü 12 artı 4 bölü 12 topladığımız zaman da 13 bölü 12 oldu. Evet, hiç ondalığa geçmeyelim arkadaşlar. Şöyle gidiyor bak sayılar. Biz bunu daha önce çalıştık sizinle. 6 bölü 5, 13 bölü 12, 21 bölü 20. Bu yazdığım M olan, VM olan, 13 bölü 12 olan VY olan, 21 bölü 20 olan da VT olan. Hatırlarsanız bakın pay kısmı paydadan 1 büyük. Aradaki fark 1, aradaki fark 1, aradaki fark 1 düzenli bir şekilde ilerliyor. Sola doğru götürüyordum. Ben size bu kısımda ezber yaptırmamıştım. Yukarısı aşağıdan 1 büyük olacak şekilde 2 bölü 1'e kadar düştük. Sağa doğru gittiğimizde mesela aşağıyı 100 bırak, yukarıyı 101 bırak. Yine yukarısı aşağıdan 1 büyük olacak şekilde. Bunu ondalıklı yaz. 1,01 bu 2. Ne görüyorsun? Sola doğru gittikçe sayılar büyümüş. O zaman aradaki büyüktür sembolünü koyalım. Soldakiler sağdakilerden daha büyük. Buraya da yerleştirirsek demek ki küçükten büyüğe mi istemiş şıklar. Bakalım. Evet, en küçük VT olacak. Sonra VY gelecek. Bakalım VT, VY. Evet, burada bakın ve VM. Doğru cevap B şıkkı olur. Beşinci soru. Her biri 10 eş parçaya ayrılmış 2 litrelik ABC şişelerinden A şişesi tam dolu. B ve C şişesi de boştur. A şişesindeki suyun bir kısmı B ve C şişelerine boşaltıldıktan sonra A ve B şişelerinin görünümleri aşağıdaki gibi oluyor. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş 1 litre. 1 litreyi 5'e bölmek demek 1 bölü 5 olur. Neresi? 2 çizgi, 2 küçük çizgi arası. Bunu da ondalık olarak yazarsak 2 bölü 10 yani 0,2. Tamam. 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 0,2 yaparsak 0,8 olacak burası. Burası da 1 litre. O zaman C'ye ne kaldı? Burada da bir C şişesini çizmeye çalışırsak ikisini topladığımız zaman 1,8 yaptı. 2 olması için 0,2 daha lazım. Buna göre son durumda C şişesinde bulunan su miktarının başlangıçtaki A şişesinde bulunan su miktarının oranı. Bakın sakın buna gitmeyin. 0,2'yi sormuyor. Bir daha okuyorum bak. C şişesinde bulunan su miktarının yani 0,2'nin Başlangıçta A şişesinde bulunan 2 litreye oranını soruyorum demiş. Bunu soruyorum demiş. Ya virgül kaydıralım. Bir sağa kaydırırsam 2, buna da bir 0 atarsam 20. 2'ye böldüğümüzde 1 bölü 10 oldu. Bu da 0,1 yapar. Yani doğru cevap A şıkkı. Çok çeldirici bir soru. Altıncı soru. Başlangıçta içinde özdeş baklava dilimleri bulunan bir tepsiden Berna 5 dilim baklava aldıktan sonra tepsinin kütlesini 3,6 kilogram olarak ölçmüştür. O zaman tepsiye T diyelim. Tepsi 5 dilim baklava. Onlar da bir dilim x olsun arkadaşlar. 5x artı 3,6 eşit. Daha sonra Can bu tepsiden 8 dilim baklava alıp tepsinin kütlesini 3,28 olarak ölçmüş. O zaman 3,6 kalmıştı. 8 dilim artı 3,28 dememiz lazım. Buna göre bu tepsinin başlangıçta kütlesi kaç kilogramdır? T'yi soruyor. Önce buradan x'i bulacağız. Bunu karşıya atalım. 3,6'dan 3,28'i çıkarınca 8x'i elde edeceğiz. Bunu çıkarırken alt alta yazarsak hata yapmamış oluruz. Çıkarıyorum. Buraya da bir 0 koydum. Peki çıkardım. 2, 3, 0,32. Bu neye eşit? 8x'e eşit. 0,32 eşittir 8x. Her tarafı 8'e bölersek x'i elde edeceğiz buradan. 32 bölü 4 gibi düşünün. 32 bölü 8 gibi düşünün. 0,04 olur. Normalde 32 bölü 8 4 yapar ama sakın 0,4 yazmayın, hata yaparsınız. Bak doğrusunu göstereyim. Hadi virgül kaydıralım. 2 virgül sağa kaydırdım. 1, 2, 32. Buna da 2 0 koydum. 800. Şimdi şöyle düşünün. Yukarıyı 8'e böldük 4. Aşağıyı 8'e böldük 100. Ne oldu? 0,04 oldu x dediğimiz. Şimdi t'ye geçiyoruz. T'yi bulmaya çalışıyoruz. 5 çarpı 0,04 artı 3,6 yapmalıyız. Buradaki 0,04'ü 4 bölü 100 gibi düşünün. 5 ile çarpılınca burası 20 bölü 100 olur. Sadeleştirince 2 bölü 10 yani 0,2 olur. Artı 3,6. Topladığımızda bunları da alt alta yazın. 3,6 ile 0,2'yi toplayınca 3,8 elde ederiz. 3,8 ya da 3,80. İkisi de aynı şeydir. 7. soruya bakalım. Aşağıda Anıl ve Berke isimli iki arkadaşa ait hesap makineleri verilmiştir. Anıl kendi hesap makinesinde sırasıyla tuşlarına bastığında ekranda sonuç olarak 6,27 sayısını görüyor. Ne yapmış bakalım? 2 virgül A artı, şöyle yazalım. Şuraya sığmayacak. Şuraya 2 virgül A artı B virgül 4C eşittir demiş. 6,27 olmuş. Bunları virgülleri alt alta getirirsek daha rahat edeceğiz. Bakın 2 virgül A, B virgül 4C topladığımız zaman 6,27. Evet, burada 0 var gibi düşündüğümüz zaman bu ikisini toplayınca 7 geliyorsa buradan Mecburen C'nin 7 olması gerekir. Peki A ile 4'ü toplayıp sonu 2 ile biten ne gelebilir? 12 gelebilir. 12'nin 2'si olur. O zaman bu 8 olacak ki 12'nin 2'si elde var. 1 olsun. 1, 2 daha 3, 6 çıkması için B'nin de 3 olması gerekiyor. Hepsini bulduk. A'yı 8, B'yi 3, C'yi de 7 olarak tespit ettik. Diyor ki buna göre Berke kendi hesap makinesinde Anıl'ın basmış olduğu tuşlarla aynı konumda olan tuşlara bastığında ekranda görünen sonuç ne olur? Bakalım. Şimdi Anıl 2'ye bastığında aynı konumda, 2 ile aynı konumda ne var? 8. 8'e bastık. Sonra virgüller aynı konumda. Sonra A'ya bastık. A 8'di. Buradan 8'e bastığımızda 8 ile aynı konumda 2 var. Sonra artıya bastık. Artı da aynı konumda. Tamam. Alt alta yazayım ben yine bunları. B dediğimizde B neydi? B 3'tü. 3 ile aynı konumda 9 var burada. 9 virgül yine. 4'e bastık. 4 ile 4 aynı konumda. Tamamdır. Şimdi de C kısmındayız. 7. 7 ile de 1 aynı konumda. Evet. Topluyorum bunları. 1, 6, 17,61 gibi bir sayı oldu. Evet, doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. 8. soru 2022 TYT sorusu. Zeynep 24 beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi renge boyamış ve boyadığı kare sayısının tüm kare sayısının oranı 1 bölü 3 olmuş. Bakın tüm kare sayısına oranı. O zaman aşağı 24 yapmaya çalışsak ya, çünkü tüm kare sayısı 24. 8 ile genişletirsek ne oldu? 8 bölü 24 oldu. O zaman boyamış olduğu, mavi renge boyamış olduğu kare sayısı 8 oldu. 8 tanesi boyalı. Mesela 2 tanesini ben burada görüyorum. Demek ki 6 tane mavi benim bu göremediğim kısımda var. Sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde bu tablonun üzerine gri renkli bir etiket yapıştırmış ve aşağıdaki görünüm elde edilmiştir. Buna göre etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının bulduk 6. Bu bölgedeki, yani gri bölgedeki tüm kare sayısının oranı, gri bölgede kaç tane var? Onu nasıl anlarız? İki yolla anlarsınız. 24'ten buradakileri çıkarıp bulabilirsiniz. Ya da bakın burada 3 kare olduğu görünüyor. Buradan da sayarsanız 4 kare olduğu görünüyor. 4 çarpı 3'ten içeride toplam 12 tane kare olduğunu anlayabilirsiniz. Mavi kare sayısının tüm kare sayısının oranı 6 bölü 12'den 1 bölü 2 elde ederiz. Evet, buradan da test 7'yi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki testimiz test 8'de yıldızlar yarışıyor testi olacak. O testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.